Lavanta gibi bir şey geliyor koku.
Reyhan kullandım şefim.
He.
Biraz hafifletsin diye ve biberli bir yağım var.
İç dolguda ne var?
İç dolgumda ceviz, sarı havuç, reyhan, kuzu ve dana kıyması var. Dana kıymasını daha ağırlıklı, az miktarda da kuzu kullandım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ayten. Evet Ayten.
Şefim bir e, aslında ana yemek gibi hazırladığım, somonla hazırladığım. Somonunu açtıktan sonra içerisine karides, kap, e, kapari, e, havuç, e, aslında balzamik sirke, dereotu e, ile bir iç hazırladım. Daha sonra bunları somonun içine doldurdum. E, somonu çok az bir pişirme işlemi yaptım. Daha sonra havuçlarımı güzelce ince dilimledikten sonra onları da hafif bir balzamik sirkeyle hafifçe bir haşlama işlemi yaptım. Daha sonra içine sardım. Sosumda yine kırmızı ve e, mor havuç var. Çok az bir balzamik sirke, çok az bir soya sosu var. Ee, üzerinde dereotlu bir yeşil yağım var. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Alabilirsiniz. Tayfun.
Hadi Tayfun. Bravo Tayfun.
Merhaba şefim. Biraz şey oldu.
Ne oldu?
E, su yaktı şefim. E, şefim dana bonfile aldım. E, bir tane havuç püresi yaptım alta. Birisi tatlı, birisi tuzlu. Parmesan, krema, süt, muskat, sarımsak koydum içine. E, mor, mor olanla da şeker, böğürtlen, et suyu yapıp üstüne tatlı tuzlu bir şey yapmak istedim.
Oğlum sen pastacısın. Havucu görünce bonfile mi aklına geldi?
Şefim e, oraya gidince aklım herkes ete güvenince ben de bir anda et diye
Aynı şeyi söyledim. Ya sen boş ver milleti. Yani şimdi şu sebzeler içinde en fazla pastacıların kullandığı şey havuç.
bir an orada şeye geldim.
Pastacısın yani.
Evet.
Ya havucu görsem tarçını, cevizi kapar, bir un kapar, bir yere çekilirim kenara ya.
Evet.
Sen yedin mi bu eti?
Yedim şefim.
Ee, üstündeki zaten tatlı şefim. E, böğürtlen, şeker, et suyu, tereyağı attım.
Teşekkürler Tayfun.
İyi akşamlar.
Fatma. Evet Fatma.
E, karamelize soğan, e, kekik, sarımsak, bunların hepsini e, blenderdan çektim. Soğuk bir başlangıç olarak.
Teşekkürler.
Bu ne, havuç çiçeği mi? Nasıl yiyeceğiz bunu?
Şefim öyle bir patlatayım dedim içinde. Ya şefim ya.
Çiçeğe bir işlem uyguladın mı? Çok güzel tadı. Teşekkürler.
Sen orada karamelize soğan var dedin değil mi?
Evet şefim.
Rukiye. Koş koş.
Ülke üst tura çıkacak yani.
Kur'an çarpsın donmuş, full donmuş. Şefim öncelikle ee, üstünde bir tane e, şeyim var.
Anlat Rukiye.
Yoğurttan, pudra şekerinden ve içerisinde kırmızı havuçtan yaptığım bir dondurmam var.
İşte bak.
Ya.
İşte. Yenemiyor ki.
Donmuş.
Gel ben sana bir şey göstereceğim. Al şu çatalı. Oradan bir parça al bakalım. Al al.
Yok şefim, alınmayın. Haklısınız.
Sağ ol Rukiye.
Aa, çok güzeldi.
Çok güzeldi, sıkma canını.
Sıkma canını, boş ver.
Nisa.
Nisa çalkala iyice, çalk, iyice çalkala, iyice çalkala.
Çalkalayacağım. Allah.
Allah.
Kaç abi başımıza gene.
Ben Nisa inanıyorum. Şey, o için inanıyorum seni. Nisa yapmaz öyle şeyleri.
Bravo.
Oh yeah.
Helal olsun be valla.
Arkadaşlarım da yardım ettiler.
Ay ben bunu zaten gördüm.
Evet.
Doğru yapıldı yani.
Altında kırmızı havuç mu var bu?
Kırmızı havuç kullandım. Ee, şey turuncu havuç da kullandım. Ama daha çok kırmızı havuçtan yaptım. Orman meyve, meyveleriyle kırmızı havucu karıştırdım. Ee, sonra fırın kabına aldım. Üstüne crumble yaptım, fırına attım. Crumble'ın üstüne de e, aynı şeyden bir sos çıkardım. Sosu süzdüm. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Şeker koydun mu sen bunda?
Kremaya koymadım şefim çünkü alt tabanı şekerli baymasın diye kremaya koymadım.
Altına ne kadar şeker koydun?
Koydum. Yani evet, havuçları şekerle şeydim, terlettim.
Havuçları şekerle mi?
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ayla. Anlat bakalım.
E, altta bir havuç püresi yaptım. E, havucun tadını bozmamak için, yani bir şey katmadım.